Merhaba, selamünaleyküm dostlar. Ee, küçükken başımıza gelen ve artık büyüdüğümüz ve çocuklarımızın başının belası olan bisikletinin zincirinin atması sorununu oluşan bu problemin çözmenin yolunu size anlatacağım. Zamanında bisiklet süren bizim küçüklük zamanımızda çok başımıza gelirdi. Zincirim attı. Zinciri atınca durardık, yapardık, devam ederdik. Peki bu zincir neden atar? Çocuğuna hiç bisiklet almamış, ya almak isteyen veyahut kendisi binen, şu anda zincir atma sorunu olan kişilerin bu sorununu çözmek için kendi eski tecrübelerimden şöyle dayanarak küçük bir video çekeyim dedim. Bizim zamanımızda YouTube yoktu işte. Şimdi YouTube diye bir şey çıktı. Kendiniz yapın, bisikletçiye para vermeyin diye sizlere çekiyorum. Şimdi önce mekanizmayı bir anlatayım, daha sonra nasıl yapacağınızı anlatacağım. Ee, pedalların çevirdiği çark ve arka dinginin üstündeki çark ve bunun devam eden zincirinin belirli bir gerginlikte olması gerekiyor. Bu gerginlik seviyesi nedir? Ne çok boş olacak ne de çok gergin olacak. Çok boş olduğunda zincir atacaktır. Çok gergin olduğunda ise bisikletin sürmesinde zorlanma ve daha sonra araya girecek pisliklerle falan e, bu çark sisteminde aşınmalar meydana gelebilir ve bundan dolayı da zincir atabilir. Veyahut zinciriniz eskimiş de olabilir. Ee, şimdi genellikle fabrikasyon bu montaj bisikletlerde tabii e, el yordamıyla yapılmadığı için, ayar verilmediği için zincir atma söz konusu olabilir. Bunu da kendiniz şu şekilde yapacaksınız. Şu gördüğünüz mekanizmanın e, boşluğunu alarak, yani şu mesafeyi orta seviyede bir gerginlikte tutarak zincirin atmamasını sağlayabilirsiniz. Daha sonra şuradaki sıkacağınız somunlarla iki taraftaki probleminiz ortadan kalkacaktır. Yavrucağınız da ikide bir de elleri kirlenerek şu zinciri yapmaya uğraşmayacaktır. Böyle bu e, muhafaza gibi bir şey kullanırsanız bisikletlerde çocuklarınızda pantolonları falan kirlenmeyecektir. E, umarım yararlı bir video olmuştur. Teşekkür ederim. Like atmayı veya yorum atmayı ve daha fazla sorularınız varsa yorum yaparak sizlere video çekmemizi isterseniz bunlara da yardımcı olabilirim. İyi günler dilerim.